Selamünaleyküm. Bugün Diyarbakır'a geldik. Muhammed kardeşimizin cihazını getirdik, taktık, uyguladık. İnşallah bundan sonra Muhammed'in tedavi sürecinde bizler de yanında olacağız. Ona bu konuda destek olacağız. İnşallah bu süreci beraberce yöneteceğiz. Verdiğin Senindir Derneği'nin tüm bağışçılarına, Muhammed'e oldukları destekten dolayı teşekkür ediyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Kardeşimizin tedavi süreciyle beraber güzel gelişmeleri inşallah sizle ilerleyen süreçte paylaşacağız. Fizik tedavileriyle beraber cihazı da ona yardımcı olacak. Muhammed'i güzel günlerde Diyarbakır sokaklarında yürürken göreceğiz inşallah.
Ee, Muhammed şu an on iki yaşında, Muhammed dokuz yaşında trafik kazası yaptı. Kazadan sonra iki ay Diyarbakır'da kaldı, Diyarbakır Eğitim Araştırma Hastanesi'nde. İki sene de İstanbul'a götürdüm. İki sene Elazığ'da tedavi görüyordu. Şu an iyi görünüyor. İnşallah bunun sayesinde Muhammed ayağa kalkar, gezer inşallah. Allah razı olsun. Verdiğin Senindir derneğinden. Allah razı olsun onlardan. Yardımcı oldular, bize destek oldular.